Merhaba sevgili arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine farklı bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten yapımı kolay, şık bir model arkadaşlar. Modelimi şöyle Alize'nin angora tarzı bir ipiyle yaptım. Şöyle ipimi de yakından göstereyim arkadaşlar. Çok şık, çok güzel, harika duruyor modelimiz ipimizle. Farklı iplerle de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ipimi ben şöyle kenara aldım. Gördüğünüz gibi bakın çok şık, harika bir model elde ettim. Diğer modelim, motifimi de alayım. Bakın renkler farklı ama gerçekten şık bir model. Modelimizden şal, yelek, hırka, bebek battaniyesi, çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. İpini değiştirerek salon takımı, peçete yapılabilir. Gerçekten çok şık, çok güzel duruyor. Örtülerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İpini değiştirerek dantel örtü de yapabilirsiniz. Şimdi modelimi şöyle ben kenara alacağım. Şöyle krem renk ipimle devam edeceğim. Öncelikle şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doladım arkadaşlar. Hemen şuradaki ilk zincirime girdim. Şöyle bir, tekrar giriyorum. iki. iki tane yarım trabzanı yaptım ve topladım. Kenarda bir de zincir var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı zincire giriyorum bakın. Şöyle bak, yarım. Tekrar doladım. Tekrar yarım. Doladım. Üçüncü defa yarım yapıyorum. Bakın burada iki tane trabzan yapmıştık. Çünkü zincirimiz vardı. Şimdi üç tane yaptım. Hepsini birlikte topluyorum. Tekrar dokuz zincir. dokuz. Tığımı doladım. Bakın yine aynı yuvaya giriyorum. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. iki, tekrar yarım yapıyorum. üç ve hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığımı doladım. Bakın yine aynı yere giriyorum. Şöyle yarım. Tığımı doladım. Tekrar yarım. Tığımı doladım. Yine yarım trabzan yapıyorum ve topluyorum arkadaşlar.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen tekrar yuvaya girdim. Buraya yine yarım, yarım, tekrar yarım, üç tane trabzan yapıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. iki, dört, beş oldu arkadaşlar. altı tane yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığımı doladım. Hemen yine aynı yuvaya giriyorum. Bakın yarım bir trabzan. Tekrar girdim. Yarım. Tekrar yarım. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Evet, bakın altı tane yaptım. Şimdi dokuz tane değil dört tane zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Burası birleşme noktamız olacak. Şimdi tığımı şöyle çift doladım. Hemen tepe noktasına şuraya girdim arkadaşlar. Ve bakın bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç. Tığımı doladım. Yine aynı noktaya giriyorum. Tığımı çift doluyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Şimdi yine üç zincir. Tığımı doladım, çift doluyorum. Tekrar aynı noktaya giriyorum. iki, üç. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir, iki, üçüncü trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi bir tane de burada vardı. dört gibi görünüyor bakın. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç tane şu kenar trabzanı olacak arkadaşlar. üç tane trabzanımız, tığımı dolamadan burada dokuz tane zincirimiz vardı. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire giriyorum. Buraya sık iğne ile bağladım. Bakın şuradaki zincirimiz buradaki trabzanımızın aynısı arkadaşlar. Şimdi yine tığımı çift doladım. Şuradaki birleşme noktasına girdim. Şöyle bir, iki, üç. üç tane zincir. Yine çift doladım. Şöyle tepe noktasına girelim arkadaşlar. bir, iki, üç.
Tekrar bir, iki, üç zincir, çift doladım. Aynı noktaya girdim. Şöyle bir, iki, üç. Şimdi bakın bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Şuradaki zincirle dört gibi göründü bakın. Şimdi yine tığımı dolamadan bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime girdim. Buraya bağladım. Yine şurada tığımı doluyorum. Yine çift doladım. Hemen şöyle tepe noktasına girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir, çift doladım. Tepe noktasına girdim. Şöyle üç. bir, iki, üç zincir, çift doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya hemen bağladım. Yine çift doladım. Bakın hemen şurada tepe noktasına giriyorum. Buraya bir, iki, üç defa da çektiğim trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, çift doladım. Tekrar aynı noktaya giriyorum. üç defa da çekiyorum. bir, iki, üç zincir, çift doladım. Hemen tepe noktasına girdim. Bakın bu şekilde topladım. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört. beşinci zincirime girdim ve bağladım. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi çok şık. Gerçekten güzel oluyor. Ben değişik renklerle deniyorum ki hangisi hoşunuza giderse o tonla deneyebilirsiniz. Çift doladım. Hemen tepe noktasına, şuraya düğüm noktasına girdim. Bakın bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Çift doladım. Yine aynı noktaya girdim. Trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, çift doladım. bir, iki, üç. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime girdim ve buraya bağladım. Tekrar çift doluyorum. Yine tepe noktasına giriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir, çift doladım.
Evet. bir, iki, üç zincir, çift doladım. Hemen topladım. Şimdi burada şuraya bakın, şu noktaya şöyle biraz alayım. Videoyu biraz yaklaştırayım arkadaşlar, daha net algılayın. Şöyle girdim ve geçirdim. Şuradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç. Bir sonrakine geçiyorum. bir. Pardon arkadaşlar. Burada şimdi bakın ikisine sık iğnemi yaptım. Şimdi burada zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimi çektim. Şöyle sık iğneme şuradan girdim. Ve buraya yürüterek bağladım. Hemen bir sonraki araya geçiyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şu araya da girdim bir. Sonra bir sonraki araya giriyorum. Tekrar bir, üç. Hemen bir sonrakine geçiyorum. üç ya da dört tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle yapacağız. Hemen zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle tepe noktasına giriyorum ve buraya bağlıyorum. Hemen bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç. Bakın şu araya da bir, iki tane sık iğne yaptım. Bir sonraki boşluğa girdim. bir, iki. Hemen araya girdim. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle tepe noktasına girdim, bağladım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın.
Bu şekilde hemen bir sonraki boşluğa geçtim. bir, iki, üç. Bakın şurada hemen araya giriyorum. İki tane de buraya yapıyorum. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki. Yuvaya girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle tepe noktasına girdim. Buraya katından giriyorum bakın. Ve topladım. üç. Hemen şöyle araya giriyorum. Yine iki tane ara boşluğa yapıyorum. Tekrar bir sonraki araya girdim. üç, gördüğünüz gibi. Burada bizim üç tane trabzanımız var arkadaşlar. Şu üçüncü trabzanın tepesine denk geliyor şuradaki yuvamız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tepe noktasına girdim ve yürüttüm. Hemen bir sonraki araya girdim. iki, şöyle üç. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki. Bir sonraki boşluğa giriyorum. bir, iki. Ara boşluğa girdim. bir, iki, üç. Bakın hemen bu şekilde şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen tepe noktasından girdim. Buraya bağladım. Şöyle ister sık iğne ister de şöyle yürütün arkadaşlar. Fark etmez. bir, iki, üç. Hemen şuraya araya giriyorum. Bakın buraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen şuraya girdim. Buraya yürüttüm. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı çift doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç defa da çektiğim trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çift doladım. Yuvama girdim. Şöyle bir trabzan yaptım.
bir, iki, üç zincir, çift doladım. Tekrar trabzan yaptım. Bu şekilde yedi tane trabzan yapalım. bir, iki, üç çift doladım. Trabzan yaptım. bir, iki, üç çift doladım. Bir trabzan daha yaptım. iki, dört, beş oldu arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, çift doladım. Şöyle altıncıyı yapıyorum. üç zincir, çift doladım. Yedinciyi yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Şuradaki boşluğa girdim, araya hemen buraya bağladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, çift doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Çift doluyorum. Yuvaya girdim. Şöyle ikinci trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, çift doladım. üç. bir, iki, üç zincir, çift doladım. bir, iki, üç zincir, çift doladım. iki, dört, beş oldu. üç zincir, çift doladım. Şöyle altı, çift doladım ve yedi. Evet. üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şuraya bakın, şöyle tam ortaya giriyorum. Buraya bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Çift doluyorum arkadaşlar. Hemen yuvaya girdim. üç. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi modelim oluşmaya başladı. Hemen devam edelim. bir, iki, üç zincir, çift doladım. bir, iki, üç çift doluyorum. bir, iki, üç çift doladım. bir, iki, üç çift doluyorum.
bir, iki, üç. Çift doladım. Hemen üç zincir çift doluyorum. Şöyle iki, dört, altı, yedi oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Hemen bakın şurada ikisinin ortasına girdim. Buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Çift doladım. Hemen şuradaki yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çift doladım. Bakın hemen yuvaya girdim. iki, üç zincir. Evet arkadaşlar, bakın ben sıramın sonuna kadar bu şekilde geldim. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz uzak tutayım. Şöyle görün bakın. Hemen sona geldim. beş zincirimi çektim. Bakın şuraya girdim. İlmeğimi aldım. İçinden geçirdim. Şuraya boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın ilk yuvamı doldurduktan sonra hemen şöyle katından girdim. Pirpirim yaptım. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir çektim. Hemen şöyle tepesinden girdim. Buraya bağladım. Bir sonraki boşluğa girdim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şöyle katına girdim. Burada bir tane pirpirim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bakın şuradan katına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle yine bakın katına giriyorum.
Şimdi bakın üç tane pirpirim oldu. Bir sonraki boşluğa geçtim. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şöyle katından girdim, bağladım. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar şöyle katından giriyorum arkadaşlar. Bir sonraki araya geçtim. iki, üç, dört. Bakın şuradaki boşluğa geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir sonraki araya geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde kenarını gidiyorum. Şimdi şu modelimizi de yapalım. Bir tanesini daha yapalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şöyle katından girdim. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle katından girdim. Bir sonraki araya geçtim. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle hemen katına giriyorum. Topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine şöyle katına giriyorum bakın. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Yine katına giriyorum. Bakın üç tane peş peşe pirpirim oldu. Bir sonraki araya geçtim. Buraya bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrar pirpirim. Bir sonraki araya geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle bakın, trabzanın katından girdim. Topladım. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine dört tane sık iğne. iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki araya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şuraya girdim. Pirpirim yaptım. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde etrafını dönerek aynı burada olduğu gibi her tarafına pirpirimi yapacağız. En son şuraya gelince burada sık iğne ile bitireceğiz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Eklememizi de şuradaki bakın şu üç pirpirin arasındaki pirpirikten şöyle birbirine ekleme yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ekleyeceğiz. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir yerinde bana Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.